Merhaba arkadaşlar, bugün bot ile maç yapacağız. Bu kadroda Mbappe ile atacağız, bakalım kaç gol atacak. Şimdi maça gidelim. Bakalım hangi takım gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi kadro üç bin yüz yirmi iki. Polonya geldi, saplayacağım. Hadi lan amina kadugum. Kesin dört gol gelecek ama videoda bitecek.
Evet, açılış günleri bir başka oluyor. Buradaki taraftar ve yayınımıza katılan siz değerli izleyiciler için hazır olduğunu söylüyorum.
Türkiye'den Mbappe'nin oynasın amk. Bu arada kadroda Drogba var.
Karşı konulmaz, duygu dolu, inişli çıkışlı bir futbol şöleni bizi bekliyor.
İlk gol geldi amına koyayım. Bravo kaplumbağa.
Bir gol. Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı. Bu
Oğlum karşı karşıda Szymanski var.
müthiş bir açılış golü yediler. Savunma için karşılaşmanın bu durumu tekrarlamamaya çalışacak son bir sınava dönüşebilir.
La topu alın. Mbappe'nin dört gol atması gerekir.
Polonya bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Hadi lan Mbappe.
Mbappe!
Füzeyle geldi.
Olağanüstü bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Bir yetmedi, iki oldu.
dört video.
Rüya gibi bir başlangıç.
Hakeme gıcık gidiyorum.
Mbappe düşünmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık. İşler epey kolaylaştı.
Topu alamayan.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve uçak dibinde Mbappe! Attıkça atıyorlar.
Haha beleşçi.
İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde. Gerçekten muhteşem.
Hadi son bir gol.
Tek başına başardı. Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel. Mbappe! Ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Türkiye kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları sürdü.
on devam ediyor bu. Güzeldi.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Amına kodugumun çocuğu tuttu.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane gol geleceği. Ve top ortada. İyi vurdu.
Mal.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor. Kaleci araya giriyor. Ani bir kontratak şansı.
Hay ananı.
Zielinski,
Orospu alın topu.
Lewandowski, Lewandowski Beckham estesini sadece kaleci Mbappe.
beş geldi amk.
Topla ağlara yolluyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum. Kaç oldu? Daha kaç olacak? Kalite farkı
Bugünkü video bu kadar beye beye.
sağlam gerçekten. Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.